Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Sevgili akrepler, baylar, bayanlar, hepiniz videoma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bakalım gün gün tarot açılımınızda sizleri neler bekliyor? Aşk, iş, kariyer diyelim. Şöyle bir kartlarımızı karıştıralım. Bu arada kanalıma destek veren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen akrepler, akrep canlar, yükselen ya da ay burcunuz akrep olabilir, fark etmeksizin. Ee, hepinize sonsuz şükranlarımı sunmaktayım. Evet akrepler, şöyle bir aşk, iş, kariyer pazartesiden pazara kadar sizleri neler bekliyor bir bakalım. Ee, videoları bazen sırayla yüklüyorum, bazen karışık yüklüyorum ki haksızlık olmasın sona kalanlara veya sürekli çektiğim e, işte burçlara. Ee, şöyle videolar YouTube'dan veyahut da internet ile alakalı bazen sıkıntılar olabiliyor ve yüklemeler geç olabiliyor. Geçen hani emek, emeğe saygı derler ya, bu yüzden emeğe saygı gösteren, beğeni ve yorumunu esirgemeyen hepiniz iyi ki varsınız. Sizlere sonsuz teşekkürler. Ee, yani on dakikalık video normalde işte iki üç dakika ya da beş dakika ya da internetin hızına göre e, onda paketler alınmakta. En hızlı paketi aldığım halde üç dört dakikada yüklenen video iki saatte yüklendi. Ee, böyle sekiz dakikalık dokuz dakikalık video. Yani artık bilemiyorum nedendir. Bu yüzden bu aralar belki hava şartlarından, belki internet, belki altyapı, artık her ne ise gecikebiliyor. Evet. Akrepler, akrep canlar. Sizin bu kartlarımızı da şöyle bir çekelim. Sizin bir düşmanınız var. Diyeceksiniz ki ah kaç bir tane. Yani o kadar becerikli, o kadar her konuya vakıf bir yapınız var ki. Akrep canlar, gerçekten çok beceriklisiniz. Her konuya vakıfsınız. Maddi ve manevi işte bir takım konularda olağanüstü fırsatlar ayağınızı serilecek. Zekanız ile yarışabilecek bir Allah'ın kulu yok diyebilirim. Böyle tarot, evet burç vermekte vermiyor diyen yalan söyler. Burç vermiyor tarot kartları diyen tarot bilmez arkadaş. Bilmez. Tarotla alakası yoktur. Uydurup uydurup bir tarafından sallıyordur. Bu yüzden işte tarot kartlarını yüzde seksen yorumlarken yüzde yirmilikte kendi hissiyatımızı da katabilmekteyiz. Şöyle bir devam edelim. Of anam of, of anam of. Bakın. Dikkatli olun, dikkatli olun ve dikkatli olun. Kıskançlık enerjisinde olan Yani hiçbir şey yapmadığınız halde kıskançlık enerjisinde olan diğer kartlarla beraber yorumlamaktayım. Bir bayana karşı dikkatli olacaksınız. Akrepler, sizler diyorsunuz ki ya sizler gerçekten muhteşem ötesi bay ya da bayansınız, muhteşem ötesi varlıklarsınız, muhteşem ötesi kişiliğiniz var, zekanız var. Yani sizlerin yapabileceklerinize, yapabileceğiniz potansiyelin birileri farkında olduğu için yani belki birileri tarafından kumpas kurulabilir, belki birileri tarafından tuzak kurulabilir. Belki siz diyorsunuz ki ben insanları gerçekten insan gibi seviyorum. Ben insanlara insan gibi değer veriyorum. Ama maalesef ki insanlıktan nasibini almamış sıra dışı varlıklar var. Özellikle bir bayan düşmanınız var. Bunlar birkaç kişi olabilir ama özellikle bir bayan düşmanınız var. Allah onun en büyük dileğini ona e, şey kılsın diyorsunuz. Akrepler, evet kısasa kısas vardır dinimizde ama siz kısasa kısas yapacak bir kişiliğe bile sahip değilsiniz. Yani size kötülük yapanlara en büyük düşmanınız sizsiniz akrepler. En büyük düşmanınız sizsiniz. Size dünyanın en büyük kötülüğünü yapan insanlara dünyanın en büyük iyiliğini yaptığınız için nankörler, nankörlükler had safhaya ulaşmış diyebilirim. Halen enerjinizi koruyorsunuz. Halen insanlığınızı korumaktasınız. İnsanlıktan nasibini almamış sıra dışı bir varlık sureti görünüyor burada. Böyle surat, böyle masum görünebilir. Ee, belki biraz bilmiyorum insanları kendine inandırma çabasında olabilir. Ya da insanları kendine inandırdığını düşünebilir ama alakası yok. Herkes herkesin ne olduğunu çok da iyi bilmekte. Ama kime acıdıysanız o kişiden nankörlük görmüşsünüz. Buradaki özellikle çok fazla destek ve yardım verdiğiniz bir bayandan kötülük almışsınız bazılarınız. Bazılarınız da hiç tanımadığınız, belki de yüzünü görmediğiniz bir kişiden kötü bir enerji almış olabilirsiniz. Terazi burcu bayanlarına karşı dikkatli olacaksınız. Bakın bütün teraziler aynı demiyorum. Mesela böyle biraz zayıf yollu terazi değil de balık etli terazi burcu bayanına karşı son derece dikkatli olun. Yüz yüze görüşmüşlüğünüz yoktur. Sizi tanımaz bilmez ama paranın köpeği olan, paranın kulu köpeği olan o terazi burcu kadını özellikle aranızdan birinize ciddi anlamda zarar verme potansiyelinde olabilir. Bu da neden? Başka birine uyduğu için ve paranın köpeği olduğu için. Ama ondan gelen enerjiler de ona dönecek. Ondan gelen enerjiler de ona dönecek. Belki bu bir enerji ile uğraşan bir kişi de olabilir. Allah nasıl biliyorsa öyle yapsın diyor gibisiniz. Güya enerjide profesyonel olduğunu zannediyor. Güya enerjide kendini bir halt sanabilir. Halbuki Allah onun da e, manasız ve paranın köpeği olan o kişinin e, size gönderdiği o enerjileri de ona bir şekilde gönderecek. Yani rakiplerinizin sizi alt etmesi için sizin ile alakalı bir takım bilgiler rakiplerinize verilmiş olabilir. Bu parasal anlamda sağlam bir altyapı oluşturduğunuz için sizi kendine rakip gören birileri sizin ile alakalı böyle zeka engelli birinin verdiği bilgilere istinaden size bir takım negatif işlemler yapılmış olabilir. Mesela sizin özel hayatınız ile alakalı işte doğum, işte haritanız ile ilgili olabilir, doğum bilgileriniz olabilir. Diyorum ya, zeka engelli bir insan sizin ile alakalı kişisel bilgilerinizi özellikle rakiplerinize belki vermiş olabilir. O kişiler de ona yardım, hani ona yardım edecek ya da size bir takım olumsuz negatif enerjiler gönderecek ya. Yani bir taşla iki kuş vurmaya çalışan bir rakipler var burada. Allah onları da mutlak suretle kendi enerjileriyle gark edecek diyebilirim. Dikkatli olun ama siz çok başarılısınız, çok beceriklisiniz. Olağanüstü bir sabrınız var. Olağanüstü sabrınızı çekemeyen zeka engelli kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Sizin zekanız ile yarışabilecek ve baş edebilecek veyahut da bir takım kötülükleri size gönderip de e, yani mutlu olabileceğini sanan kişiler görülmekte ama maalesef yanıldıklarını iliklerine kadar hissedecekler. Yani ben ne kötülük yapmış olabilirim diyorsunuz. Dediğim gibi bir tane çok iyi tanıdığınız bir bayan olabilir. Ona karşı çok fazla iyilik yapmışsınız. Her türlü konuda onu halas olması için sıkıntılarından, buhran olduğu kötü kötü durumlardan düze çıkarmışsınız. Ama en büyük kötülüğü de ondan görmüşsünüz. Rabbim onu da en büyük dileği ve muradı neyse onunla sınasın diyor gibisiniz. Allah mutlak suretle yarına bırakır ama yanına bırakmaz insanların yaptığı kötülükleri. Evet, dikkatli olacaksınız. Size zarar vermeye, bana zarar vermeye çalışan kişilere karşı ne yapabilirim? Bu gudubetler, bu hasetler, bu kin, öfke nöbetleri geçiren, kıskançlık enerjisinde olan o bayanlara karşı ne yapabilirim diyorsunuz. Ne yapacaksınız? Allah'ım kötüleri ıslah eyle, ıslah olmayanları da bildiğin gibi yap diyeceksiniz. Çünkü neden? Hiç hiçbir yarat bakın, herkes Allah'ın çocuğu. Allah-u Teala hiçbir evladının, hiçbir çocuğunun kötü duruma düşmesini istemez. Sürekli kötü enerjiler gönderilip o kişinin sıkıntıya girmesini de istemez. Bir izin verir, iki izin verir, üç izin verir. Dördüncü de bay ya da bayan olsun karşı taraf fark etmeksizin mutlak suretle tamam sen artık akrep burcu erkeğiyle çok uğraştın, akrep burcu bayanıyla çok uğraştın. Sen kendi kazdığın kuyuya düşmenin zamanı geldi diyen bir Rab mutlak suretle vardır. İnancınızı yitirmeyin. Onlar kötü diye siz kötü olmak zorunda değilsiniz. İsterse bütün yaptıkları kötülükleri size mal etmeye çalışsınlar. İsterse bütün yaptıkları fitne fesatlıkların içinden sıyrıldıklarını düşünsünler ama doğru tektir.
Bu yüzden negatif enerjiler tabii ki gönderebilirler. Kendileri size negatif enerji gönderip sizi de bu şekilde itham edebilirler. Ama Allah her şeyi bilen, kainatın tek sahibine bırakın. Kim neyi ne şekilde hak ediyorsa layığını bulsun. Evet, kutlamalara doymayacaksınız. Para avcunuzda olacak. Bir yerden beklediğiniz paralar gecikmiş olabilir. Veyahut elinize geçmesi gereken paraların ya da elinize geçmesi gereken fırsatların önüne duran, önüne geçen birileri de olabilir. Ama inanın bana, size kuruşluk, size liralık zarar verenler milyonluk zararlar görme potansiyelinde olacak da diyebiliriz. Size birinden gelecek çok güzel destekler görülmekte. Yaptığınız iş ile alakalı bir takım destekler olabilir. Başınızı herhangi bir şekilde olumsuzluklara sokmayacağınız görülmekte. Hani mesela öğretmensinizdir, yüz kişi eğitim, mesela özel öğretmenlik yapıyorsunuzdur. yüz kişi eğitim vereceğinize üç kişi eğitim verip sağlam ilerlediğinizi görmekteyim. Veyahut psikolog olabilirsiniz ee, ya da ne bileyim iş hayatınız ile alakalı eğer ki e, böyle nasıl diyeyim ek gelir arayışı içerisinde iseniz bu konuda da size mutlak surette başarınız doğrultusunda destek verecek olan birileri görülmekte. Boş bir destek değil bu. Yaptığınız iş ile alakalı destekler olacak diyebilirim. İşlerinize engel olmaya çalışan, sürekli size negatif enerji gönderen bir tane bayana karşı da dikkatli olacaksınız. Bir de eril görülmekte. Bir bayan ve bir erile karşı bir erkek ve bir bayan sizinle çok fazla uğraştığı aşikar bir şekilde ortada. Kutlamalar, pazartesi günü içerisinde kutlama yapabilirsiniz. Salı günü içerisinde parasal anlamda güzel teklifler gelebilir. Çarşamba günü ortaklık teklifleri sizlere doğru gelecek diyebiliriz. Perşembe günü içerisinde sağlam adımlarla ilerleyeceksiniz. Sizinle uğraşan kişilere karşı dikkatli olacaksınız. Cuma günü içerisinde dengede olacaksınız. Cumartesi günü içerisinde gizli düşmanlıklar olabilir ama bu durumu en iyi şekilde atlatacaksınız. Pazar günü içerisinde ev alma ile alakalı konularınız gündem olabilir. Taşınma ile alakalı konularınız gündem olabilir. İş yeri açma, ortaklık kurma ile alakalı da konularınız gündem olacak diyebilirim. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söylemek ister dediğimde benim sana hazırlamaya çalıştığım bir sürpriz var diyor ama sana verdiğim bir takım sıkıntıların sonucunda şu an yani kendim ettim kendim buldum diyen bir aklen ve kalben düşündüğünüz kişi görülmekte. Bekar olan akrep burçları üçlü bir vade içerisinde size aklınızdaki kişiden evlilik teklifi gelebilir. Evlilik kararı bu kişiyle alabilirsiniz. Evet sevgili akrepler. Bakalım bu kartlarımız bizlere neler söyleyecek.
Ruh eşi diyor. Bekar olan akrep burçları ruh eşinizi ve ikiz alevinizi bu hafta içerisinde bulacaksınız. Bu hafta e, böyle sanki birazcık bazılarınız inzivaya çekilme kararı alabilir. İşiniz ile mesleğiniz ile alakalı birazcık böyle dinlenme enerjisinde olacaksınız. Bazen değil, zaman zaman ya da çoğunlukla bu haftanın enerjisi olarak kendinizi işlerinizden, güçlerinizden geri çekebilirsiniz. Bu da e, yapmak istediğiniz işleri yapmayacağınız anlamına gelmemekte. Tam aksine düşman, size düşman, siz kimseyi düşman olarak görmüyorsunuz ama sizi kendine düşman gören bir zeka engelli bir kesim var ya, bu kişiler aslında size kötülük yapmıyor. Size gönderdikleri negatif blokajlar ile, size gönderdikleri, size vermeye çalıştıkları sıkıntılar ile sizi daha fazla güçlendirmekteler. Çünkü ruhunuzu şifalandıracaksınız, inzivaya çekileceksiniz. Daha güçlü, kudret sahibi yalnızca yaratandır ama daha güçlü bir şekilde yeniden iş hayatınıza, meslek hayatınıza dönüşünüz muhteşem ötesi olacak diyebilirim. Yaptığınız projelerin, yaptığınız çalışmaların çöp olması için uğraşan her kim var ise yüce yaratan o kişilerin emeklerini çöp edecek olarak görülmekte. Sizler çok güzel bir şekilde işinizi yapıyorsunuz. Çok güzel bir şekilde işte çalışma hayatınızda başarılı olduğunuz görülmekte. Hani insanoğluna neden birileri negatiflik gönderir? Ya çok zekisinizdir, ya çok akıllısınızdır, ya çok beceriklisinizdir, ya böyle gösterişli değilsinizdir. Gösterişi sevmezsiniz. Her şeyi içinize yaşarsınız. Ama işinizde parlama potansiyeline sahipsinizdir ve bu bir takım zeka engelli tayfaların dikkatini çeker ve bu kişilerden size mesleki anlamda alaşağı olmanız için negatiflikler gelmiş olabilir. Ne zaman parlama enerjisinde olsanız işiniz ile alakalı hemen negatif gönderen birileri var. Ama Rabbim diyorsunuz, ayna görevini görsün ve onlara kendi yaptıklarını geri göndersin. Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bol bol bu zikri çekin. Gerisini takdir ilahiye bırakın. Kainatın tek sahibi sensin. Kimin kimle uğraştığını çok iyi biliyorsun ve bunlara bir ders vermek için yaratana sanki böyle e, isyan etmeyeceksiniz. Tevekkül edeceksiniz diyelim. Bakın gizli düşmanlıklar durmuyor anacığım, durmuyor. Bu gudubetler, gudubet tayfaları, düşmanlık enerjisinde olan kişiler sadece kıskançlık ve hasetlikten dolayı yapılan düşmanlıklar var. Ama bunların hepsinden feraha çıkacaksınız. Evet, bir kartımız daha vardı ama onu nereye koydum ben? O da burada bir yerde. Evet, bu kartlarımıza bakalım. Haftanın enerjileri Akrep Burcu beylerine ve bayanlarına nedir dediğimde özveri diyor. Özverili olacaksınız. Ee, biraz durgunluk enerjisinde olabilirsiniz.
Ve yeni başlangıçlar. Bu mesleki anlamda kariyeriniz ile alakalı, eğitim hayatınızda, işinizde, her konuda yeni başlangıçlarınız da olacak. Az evvel de söylediğim gibi başarınız, potansiyeliniz birileri tarafından sanki çekilmediği için size gönderilen negatiflikler olabilir. Bunlar da üstünüzden kalkacak olarak görülmekte. Ev almak istiyor iseniz ya da araç ile alakalı bilemiyorum, maddi konular ile alakalı da bekleme enerjisinde olanlar, beklediğiniz fırsatlar size doğru gelecek. Bunların önüne engel olan kişiler var. O engel olan kişilere de Rabbim bir şekilde engel olacak. Sizin yolunuzdaki taşları temizleyecek. Size kim gönderdiyse onların önüne teker teker o taşları dizecek. Sizi kışkırtmak için eylemlerde bulunan kişilerin ufak beyinlerine ve ufak zekalarına, zeka oyunlarına gelmeyin. Sizin zamanınız yok zaten. Akrep canlar, zamanınızı sizi oyuna getirmeye çalışan, sizi kışkırtmaya çalışan kişilere cevap vererek asla zamanınızı harcamayın. Çünkü zaman vakit nakittir diye boşuna dememişler. Bu yüzden bırakın onlar küçük oyunlarıyla boğulsunlar, kendi kendilerine oynasınlar, çalsınlar, söylesinler. Sizler işinize, gücünüze, kariyerinize verin. Sizle uğraşanlar bir uğraşır, iki uğraşır, üç uğraşır, ömür boyu da uğraşsalar kendi kendilerine o kadar uğraştık, biz bu adamı niye yıkamadık, biz bu kadını niye yıkamadık gibilerinden kendi kendilerine kudurma enerjisinde olurlar. Bırakın düşmanlarınızı kendi haline bırakın. Düşmanlarınızı kendi haline bırakın. Sizler işinize, gücünüze odaklanın. Ayak oyunlarına gelmeyin, kışkırtmalara gelmeyin. Muhatap olmadıkça en büyük cevap ve en büyük intikam bazen sessizliktir diye boşa dememişler. Dört tepe domuzu gibi her tarafı gezip de olayları anlatmak demek, car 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 ötmek demek haklı olmak değildir. Tam aksine şöyle bir baktığınızda nerede haksızlıklar varsa hunharca konuşur. Nerede haksızlıklar varsa işte dedikodu üstüne dedikodu yapar. Böyle çeneleri durmaz ama sessiz, sakinlik ve sükunet içerisinde olup başarınıza odaklanmak size düşmanlık yapanlara vereceğiniz en büyük cevaptır. Kale, biri düşmanlık mı yapıyor size? Kale bile almayın çünkü zaten kışkırtmak. Kışkırtmalara gelmeyin. Ee, yaradana bırakın ya. Bütün iyi ya da kötü kendinizi yaratana bırakın. İşinize, gücünüze odaklanın. Size nasihat veren kişilere de şu, gene kışkırtmaya gelmeyin. İyi gibi görünüp de böyle e, sizi kışkırtmaya çalışan verilen öğütlere karşı da bir bakın. Bir bu lafı söyleyene bakın. Kendi hayatında uyguluyor mu? Bir de işte kurduğu cümlelere, yaptığı işlere Şöyle bir zaten sizler uyanık bir kişiliğiniz var. Anında çözme potansiyeline sahipsiniz. Size akıl veren kişilere de şöyle bir bakacaksınız. Sizin başarınızı mı istiyor yoksa sizi engellemek mi istemekte? Mesela sizin işinize yaptığınıza atıyorum mahna verenler, bahane verenler şöyle bir hayatlarına bakacaksınız. Aman benim işim gerçekten çok harikaymış gibilerinden de. Kendi kalbinizin sesini dinleyin. Bakın zaten yeni çalışmalarınız var, yeni projeleriniz var. Kalbinizin sesinizi dinleyin. Kalbinizin sesi sizi asla yanıltmayacak. Hakkınız hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiler, selamlar. Bay bay.